Sayın Erol Demirel, Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, Odamız TÜRMOB Kurulu üyeleri, ilçe temsilci ve temsilci yardımcılarımız, komite başkan ve üyeleri, dernek merkez ve şube başkan ve kurul üyelerimiz, İktisadi Dayanışma Haber Ajansı temsilcileri, sponsorumuz mikro grup yöneticileri, meslektaşlarımız ve stajyerlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bahçelievler İlçe Temsilciliği olarak bugün Yaza Merhaba temalı kahvaltımızı e, mikro sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz kahvaltım hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere temsilcimiz Zeynep Avcıl Asilazmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli oda başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerim, odamız ve TÜRMOB'un kurulu üyeleri, komite başkanlarımız ve üyelerimiz, dernek genel merkez ve şube başkan ve kurulu üyelerimiz, İktisadi Dayanışma Haber Ajansı yöneticileri, mikro grup yöneticileri ve çok değerli meslektaşlarımız, Bahçelievler İlçe temsilcilerimizin düzenlediği etkinliğimize ben de tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Değerli meslektaşlarım, bugün burada bir araya gelerek mesleğim, mesleğimizin getirdiği zorluklara ve yorgun, yorgunluklara ufak bir mola vermek istedik. İşimizin yoğun temposu içinde sıkışıp kalmadan biraz dinlenmek ve nefes almak için bu birlikteliği yakalamış olmaktan çok mutluyuz. Hepimiz biliyoruz ki mesleğimiz bir süredir bizlere büyük yükler getirdi. Ancak bugün burada bu yükü beraber hafifletmek, birbirimize destek olmak için bulunuyoruz. Bu sadece bir mola değil, aynı zamanda bir araya gelerek güçlenmek, yeni enerji depolamak ve birlikte daha güçlü adımlar atmaya hazırlanmak için bir başlangıç olsun istiyoruz. Bu vesile ile de e, bizler için bu adımları atan, bizler için bu emekleri sarf eden ve gayretleri gösteren değerli oda başkanımıza ve kurul üyelerimize de tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Zaman bir olma, birlikte olma zamanı. Değerli dostlarım, fırsat bulduğumuz her platformda maalesef ki halen dile getirmek zorunda kaldığımız, dünyamızda yaşanan acılara da dikkat çekmek, dünya genelindeki adaletsizliklere karşı bir ses olma fırsatını da kullanmak istiyorum. Son zamanlarda Filistin'de yaşanan soykırım hepimizi derinden etkilemiştir. İnsanlık adına kabul edilemez olan bu duruma karşı sessiz kalmamak insanoğlunun sorumluluğudur. on altı bin çocuk, on bir bin kadın, yaklaşık kırk bin sivilin öldüğü bir savaş değil, soykırımdır. Bu soykırımı lanetliyor. Hiçbir şey yapamasak da her birimizi en güçlü silahımız olan kalemimizi kullanmaya davet etmek istiyorum.
Değerli vaktinizi çok <laughs> almamak için sözlerime son vermeden önce bu pazar biliyorsunuz Kurban Bayramı. Hem Kurban Bayramınızı hem de aynı güne denk gelen değerli babalarımızın, babalarımızın Babalar Günü'nü kutlamak istiyorum. Bu kısa dinlenme vaktinizi bizimle paylaşarak bizleri onurlandırdığınız için Bahçelievler İlçe Temsilciliği olarak şahsım ve temsilci yardımcısı arkadaşlarım adına teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz derim. Verimli bir etkinlik olmasını diliyorum. Afiyet olsun. Teşekkürler.